Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine bir videomuza daha beraberiz. Ee, bu videomuzda önemli bir konudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemiz ve bütün dünya koronavirüste savaş halinde. Ee, bir takım e, tedavi yöntemleri var arkadaşlar. Dünyanın uyguladığı, bizim de uyguladığımız bir plazma bağışı e, yöntemi var. Bununla alakalı bilgi vereceğim. Kanalıma abone olup e, videomu paylaşırsanız, beğenirseniz ve yorumlarınızı eklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi plazma bağışı nasıl yapılır? Kimler bağış yapabilir? Konumuz bu. Öncelikle kişinin koronavirüsle enfekte olduğu yapılan testlerle belirlenecek. Yani plazma bağışını yapacak olan kişi koronavirüse yakalanmış ve tekrar iyileşmiş olan on sekiz altmış beş yaş arası herhangi bir e, bulaşıcı hastalığı, yani H I V virüsü falan taşımayan kişiler verebilir arkadaşlar. E, ne yapılacakmış? Önce tabii hastaya tedavi süreçleri uygulanacak. Koronavirüse yakalandıktan sonra iyileşecek. Tedavi süreçleri sonrası iyileşen kişi kan bağışından on dört gün e, bekleme süresine girecek. Kan bağışı öncesinden on dört gün bekleme sürecine geçecekmiş arkadaşlar. Plazma bağışında önce tekrar test yapılacakmış. E, negatif sonucu gösteren raporla bağışçı Kızılay'ın aferez bağış noktalarına gidecek arkadaşlar. Bağışçının kan vermesinde sakınca olup olmadığı tespiti yapılacak ve beyanıyla onay formu alınacak. Kan bağışçının kanında bulunan ve hastanın ihtiyacı olan plazma aferez cihazında ayrıştırılacak ve diğer bileşenler kan bağışçısına geriye verilecek. Bu kan, e, plazma bağışı kan vermek gibi bir şey arkadaşlar. Gerçi ben vermedim ama e, öyle konuşuluyor. Kızılay'ın kendi sitesinde de bunu görebilirsiniz. Alınan plazma için standart testler uygulanacakmış. Testlerin tamamlanan plazma tedavi bekleyen uygun hastalar için ilgili hastanelere ulaşılacak, ulaştırılacak. Ee, bildiğim kadarıyla bir plazma bağışı altı hastaya iyi geliyormuş arkadaşlar. altı hastayı iyileştiriyormuş. İnşallah e, bu koronavirüs belasından bu şekilde e, bağış yaparak arkadaşlarım, yani iyileşen arkadaşlarım bağış yapmasıyla e, iyileşecek diğer hastalarımız. Allah kimsenin başına vermesin e, bunları. E, umarım faydası olmuştur. Önemli bir video bu. Bunu mümkün olduğunca paylaşmaya çalışın arkadaşlar. Dediğim gibi görsel olarak ben bunları çekiyorum şu anda. Ee, sizin tekrardan bu videoyu izlediğiniz zaman madde madde neler yapılacağını buradan göreceksiniz. Videomuz bu kadar. Her videomuzun sonunda olduğu gibi inşallah faydası olmuştur. Söyleriz, söylüyoruz de sürekli. E, hepiniz Allah'a emanet olun.